Kıymetli kardeşlerim, yağmur yağıyor. Biliyorum, eğer devam ederse bitirmek zorunda kalacağız. Yerinden kalkmadan dinlediğinizden dolayı da hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizler benle beraber oldukça, Allah benle beraber ve sizler benle beraber oldukça nasıl eğilebilirim?
Tekbir! Tekbir!
Kıymetli kardeşlerim, yağmur devam edecek gibi görünüyor. Ben kısaca toparlayayım. Bu defa da böyle olsun. Sizleri hasta etmek istemiyorum. İnsan kıymetli. Allah razı olsun. Allah razı olsun. O zaman ben de şemsiyeyi istemiyorum. Siz yağmurda dinleyecekseniz ben de yağmurda konuşurum.
Öncü nesil sizinle gurur duyuyor. Öncü nesil sizinle gurur duyuyor.
Allah razı olsun.